Şurada biraz paralar var. Neymiş bunlar? Aha, dolar da var vallahi. 2 dolarımız var. 2, 4, 6, 7 tane dolarımız var. Şu ne? Dos mil pesos. Meksika parası. Var mıdır başka? Ustanın para koleksiyonu varmış ha. Vallahi daha çıkabilir bu adamdan. Seviyor bu tarz şeyleri. Demek ki bütün kitapların içine böyle bir bakmak gerekiyor. Şu bu arada boşmuş. Kamera çantası. İçinde bir tane kolye ucu var. Hatta iki tane. Ne bu, küpe mi? Küpeymiş bunlar ya. Ne yazıyor abi? Tayland. Brass. Küpe. Şunları bir çıkartalım. Şimdi buranın altına bakmak lazım. Ustanın sigaraları. Şurada sarmak için ürünler. Enteresan. Sen nesin? Şöyle bir Candy King diye bir ürün var.